Senin için 30 kilo belki başlangıç seviyesi, anladın mı? Olabilir. ELWİND mi geldi lan? Sanırım ELWİND geldi. Aa harbi lan. İyi güzel. Elwind'de hiç YouTube'da video yok herhalde. Güzel oldu. Ulan hemen videonu sikti ha YouTube. Güzel oynayalım da reise bir tık şov yapayım. Oha, Rengar'da flash yok. Rengar Sylas bot lane yapıyorlar. Yo, ELWİND ben bizim takımda. Elwind'le bir kere oyunda denk gelmiştim. O Yone oynuyordu. Ben Yasuo oynuyordum. Rakiptik. Ama o top lane ben mid lane olduğum için late'de karşılaştık. Ya bir tık char fark. Ben char'ı daha hakim olduğum için 1v1'lerin hepsini almıştım late'dekiler. O da normaldir yani. DC gelmez mi? Ben tanışmadım kendisiyle, bilmiyorum. Panky ile Uğur abiyle falan tanıştım da Elwind'de hiçbir muhabbetim olmadı. Sıfır. Uzaktan yakından alakam yok. <laughs> Elwind'i sırtladım, ekledi. <laughs> Hocam kaşınıyorsun ama sen. Aa. First Blood'a şaşırmadım bu arada. Bir tane E atsam adamın hayatı kararacak da işte. Mesafe bulamıyorum. Başta çok geri kaçtı çocuk korktuğu için. Abi yemedim ben onu bak. %1 milyon yemedim ben onu. Ya şunu her zaman yukarı dojluyor. Hiç şaşmıyor ya. Hiç şaşmıyor yani. Adam off stream solo queue mu kasıyor ELWİND? Yapma. E hasarını yedin mi bari? Abi yapma ya. Nasıl yiyorum lan onları? Bekliyorum bir de adamın skill atmasını. Çok sinirim bozulmaya başladı. Ya hocam ping atma, sen gel ben dedim. Adam bak, ben adamı darlıyorum. Adam beni darlamıyor. Güzel kardeşim. Sylas da geldi. Kötü bunlar. Bayağı kötü. Gülüm skill tutturamıyorsun da işte. Syndra bu arada şu aralar çok OP arkadaşlar. Aklınız varsa oynayın. Ben sadece o kadar diyorum. Hayatımda bu kadar broken bir şampiyon görmedim ben. Late'de QW ölüyorsunuz. Hangi char olursanız olun.
Yapma ya kanka. Anasını satayım ya. Ulan bir kere de benim takımım gelsin. Hep ben darlıyorum rakibi ya. Pushla şurayı. Klip çıkmadı oğlum. Böyle klip mi olur? EQ flash attım sadece. Lan adamla fight atma. Şurayı pushla kanka. Delireceğim. Şurayı pushla lan. Şura şura. Kaan baba bir geleydin ya. Bunu atmam kötü oldu. Ultiyi de yedim şimdi. Geçmiş olsun arkadaşlar, öldük. Gelme paşam, yok gelme gelme, yok yok, ben ölürüm ya, canına kurban senin. At e at ha. Mal herhalde bu arkadaş. Ya oha kanka. Oğlum alırdım onu ben. Giden farma baksana abi. Her halükarda zarardayız. Her yerden zarardayız ya. Aha bunun flash'ı yok. Şu mid lane'de bir kere de ben alsam şu gankleri. Bak yemin ediyorum aynı şekilde bak, hiç ekstra bir şey istemiyorum bak. Beni camplesin falan demiyorum. Sadece rakip jungle'la aynı anda oynasa şöyle. Ya da rakip support'un yaptığını yapsa. Bak mid lane'de deli kaçmazsam en adiyim. Item varken nasıl birebir de kaybettik lan K'Sante'ye? Kesme şansım ne diyorsunuz? Ultisi yoktur değil mi abi? Manası da yok. Okey. Oğlum çok tilt gitme.
Oğlum siz niye bu kadar sapıksınız ya? Yani bak ekstra ekstra böyle %1 milyon falan oynamam lazım ki adamla keseyim böyle. 2v1'i kazanayım. Abi her yerden kule mule gidiyor kanka, bu ne biçim oyun ya? Yandık. Oğlum flash falan at lan Cena. Adam beni kesiyor ya arkadaşlar. Oyun lose ya. Abi bot lane gene nasıl kanka hard <laughs> dinlersiniz late. Late de sıkıntı ki. Yandık hocam. Net yandık. Yok abi Rengar şu an öyle bir pet ki kanka. Oh bunu şu an ne keseriz var ya. Ananı satayım ben de değilim. Ya oyun bitti.
Abi atamıyorum ki ultiyi. Lan Rengar'a ulti tutturdum da atamıyorum ki, her yer stun ya. Senin gibi oyuncunun ben ta anasını avradına kanka. Adamlar bilerek ölüyormuş gibi, inanılmaz. K'Sante kuleyi 80 kere tankladı. GGWP hocam, yapacak bir şey yok ya. Bizim takımın mastery pointleri çok iyi. Bir de bakalım e-sporcu var mı? E-sporcu yok. Yasuo ve Zed'i hareketli çarlar diye mainledim. Q E'den bir tık daha geç geliyor. E daha karlı. Aşağı yukarı aynı hasarlar veriyorsun. 15-20 saniye fight atıyorsun. Q'yu 3 defa atabiliyorsun. E'yi 5 defa atabiliyorsun mesela. Ya bir tane fazla skill atmış oluyorsun. Aşağı yukarı hasarları aynı. Bir saniye farktan dolayı. Bak mesela Lissandra ile Zed de çok OP. Çünkü komboyu net tutturacağım. Aleykümselam dostlarım. Gel gel. Ama at W'yi atma işte. Güzel kardeşim. Mal mısın sen? Ne kadar aptal insan ya. Betrayal 173 kişiyle bizi hostlamış. Hocam teşekkür ederim. Gökhan. Hep de Zed oynarken denk geliyorsunuz. Bak adamlar direkt yayından çıkıyor. Ulan bunun Zed oynayışını niye izleyeyim diye. Adam Lissandra oynuyor. Ben Zed oynuyorum. Ben gelmeden W atıyor adam. Ulan ben W atsam bile adam flash atacak. Combo yemeyecek ki. 2v1 bile atar o adam. Oh. Bokedic yok ediyor şu an. <clears throat> Sen niye Zed oynuyorsun abi? Zed de main'im çünkü. Ya sizin gibi takımın kanka. Ya bro. Hello. Adamların kayısısı geliyor kanka ya. <laughs> Vallahi ben oynamak istemiyorum böyle oyunları. <laughs> Ben tapa garanti kill olarak bakıyorum da adam önceki fight'ta korkuttu beni. Fizz ulti tutturursa kill alırız. Aa gel buraya, buraya bakalım, buraya bakalım. Gidiyorum, W tutturursa keseriz. Yok. Aynen kardeşim. Pushla pushla pushla. Adama dive atacağız. Bir de W patlat oraya. Oh. Tadından nasıl yenmiyor ama var ya. Ya bu çocuğu kim aldı kanka oyunu? Ya bu kim kanka ya? Yemin ediyorum kim ya bu kanka? Ölelim hadi ölelim. Bu ne kanka? Lan Lissandra oynuyor lan. Böyle tuşa böyle pıt basacaksın. Tuşa böyle bak pıt basacaksın. Adam wave'i pushlamak için W atıyor. Ben yanındayım adamın. Ama kesebilir miyim? Çok can çekecek. Kalkanı da var. İtemim o kadar güçlü değil.
Koş koş Ali. Oh. Adamın hit atmasını bekledim ki anlık bile olsa stun yemiş gibi kalsın. Lan bir hit atsam. Adama hit atamıyorum ki. Acaba biri gelir mi? Teklerim bence şu an. Yani word olmadı tabii de. Çok dayandı ya Diana. Ya bunu gitsem de kesemem ki ya kanka. Mesela bak dünyanın en kolay kombosu değil mi arkadaşlar? Hiç zorlandın mı? Yo. Neden? Lissandra düz stun çarı çünkü. Anlatabildim mi? Bak adam bir koydu ultiyi bitti. Ulan oyun başından beri kaç kere geldim kanka. Bir kere yapmadın şunu ya. Dünyada görebileceğin en basit combo ya. Vallahi billahi bak. Oğlum Alistar bu nasıl ölüş kanka? Yapma ya. Ölse bir kişi Jinx bir şeyini alsa. Şimdi aldı da geç mi kaldık acaba? Oğlum bu kim? Oh! Vurduğum işe yarıyorsa ne mutlu. Git at lan Jinx. Tapolü mü gelecek bana? Oo, oğlum yok ettik lan. Şimdi ne yapacaksın? Oyun bitti oğlum.
Beyler yavaş lan. Ulti, ulti. Diana'dan bir de flash. <laughs> Yazık lan, hiçbir şey yapamıyor. Aa, kesiyordum lan onu. Ben kesmiştim onu. Ya babanın timinglerin bu kadar cukluğu fazla ama ya. Bu çocuğun hani anlatabiliyor muyum? Oğlum öyle daha işte. Uuu. Dönmese miydim lan keşke. Yasuo öncesi Zed'in mesela. İkisi de kanka aynı hala. Önceki sezonda aynılar. Pek bir değişen bir şey yok. Sadece Zed'in bir tık gücü azalmış. Bir tık. Aa, çıldırdı çocuk. Niye bitirmiyorlar mesela? Jinx şu an ne deniyor? 1v5 mi deneyecek? Vur daha kanka. Tamam, GG.